Aralık ayında doğanların özelliği nelerdir sevgili arkadaşlarım? Dur durak bilmez bu gönül koşar peşinden ah bir ömür demiş Rafet El Roman. Şimdi Aralık ayında doğan insanların özellikleri, şöyle kamerayı biraz geriye çekeyim. Sevgili arkadaşlarım, Aralık eşittir macera. Yalnız şöyle şey var, Aralık'ın son günlerinde doğan insanlar arkadaşlar Ocak etkisi gösterir. Yani daha çok arkadaşlar şimdi Aralık sevgili arkadaşlarım, yani Aralık şöyle yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir görüyor mu Aralık? Neyse, onlar daha çok Ocak etkisine yatkındır. Böyle bir şey var çünkü devrini tamamlıyor ya arkadaşlar. Arkadaşlarım Aralık maceradır. Macera arar. Şimdi Aralık ayında doğan insanların vazgeçmeme huyu vardır. Başarısız oldun tekrar dene, başarısız oldun tekrar dene, tekrar dene. Ölene kadar arkadaşlar. Hani Einstein'ın mı lafıydı, kimin lafıydı? Aynı şeyleri tekrar edip farklı sonuçlar beklemek boşuna iş gibisinden bir sözü var ya arkadaşlar. Şimdi aynı şeyleri dener, farklı şekilde dener. Yani hedefe odaklanma vardır. Macera arayışı, gözü pek insanlardır. Olumlu insanlardır. Dayak yese bile beş dakika sonra gülmeye başlar. Yaşama sıkı sıkıya bağlıdır, pozitiftir. Yine felsefi derinliği vardır. Ama Kasım'daki felsefi derinlik bekleyemeyiz arkadaşlar. Kendi felsefesini oluşturur bu insanların yaşam vesaire. Bu döngülerde çok değişik şeyler oluyor arkadaşlar. İlham alır. Yani bu Aralık ayında doğan kişilerin biyografi filmi izlemesi çok iyidir. Şimdi hayatı zordur değil mi? Bazı insanların, şanslı insanlardır aslında. Yani çoğu konuda şanslıdır Aralık'ta doğanlar. Para kolay gelir bu insanlara. Şimdi diyelim zor bir hayatı var ya da illa tek zorluk paradan dolayı gelmiyor. İlişkisi tıkanıyor vesaire, başka iletişimsel sorunlar yaşıyor. Biyografi filmler izleyip arkadaşlar, yani benzer konuları, ünlü isimler, filmdeki karakterler ya da normal filmler de olur, nasıl çözmüş, ondan ilham alır, aynı onun gibi davranmaya başlar. Yani ruhunu değiştirir, değişime çok açıktır, çok olumludur. Bu insanların yanında sıkılmazsınız, sizi sıkmazlar. Espri kabiliyetleri gayet gelişmiştir. Spora meraklı insanlardır. Çünkü bir enerji var. Bir enerji var ve o enerjiyi arkadaşlar bir yerde harcaması lazım. Çok sporcu görürsünüz Aralık doğumlulardan. Yani Aralık vazgeçmez, inatçıdır.
İmkansız hayaller peşinde de koşar. Bazen kimsenin sen yapamazsın dediği hayallere ulaştığını da görürsünüz. Çok enerjik insanlardır. Çok hayata pozitif bakan insanlardır. Şen şakrak, işte toplumsal statüsü yüksek, toplumda sevilen. Çünkü bu insanlar, hani biz kimi sevmiyoruz? Bizi olumsuz kodlayan insanları sevmiyoruz. Sıkıcı insanları, yapamazsın, edemezsin, hayatın gerçeklerinden bahseden insanları sevmiyoruz. Lider kimdir? Lider umut veren kimsedir. Bu insanlar hayata karşı umutludur ve o umudu, o pozitifliği sana da yansıtır. Korkmaz. Kolay kolay korkacak insanlar değildir. İşte üç kişi önünü kesti, beş kişi önünü kesti, korkmaz. Bir şeyleri zarar göreceğini bile bile yapar. Dayak yiyeceğini bile bile dalar. İşte kumar gibi konulardan uzak durması gerekiyor. Çünkü arkadaşlar şimdi bakın, kumar konusu keyfine de oynanabilir. Para kazanmak için de oynanabilir. Bu insanlar bütün parasını inandığı bir şey işte gelecek deyip bütün serveti heba edebilir yani. Çok bahtsız kumarbazlar çıkar. Yani şanslıdır. Ama yetinmeyen bir yapısı vardır. Her zaman için imkansızı hedefleme huyu vardır Aralık ayında doğan insanların arkadaşlar. Şen şakrak insanlardır. Kin geliştiremezler. Kindar insanlar çıkmaz pek arkadaşlar. Kötü olaylar yaşasa bile, yani deprem olsa enkazın altından çıksa bile, hani bazı insanlar yaşadığı olayları sürekli anlatır, onun yasını tutar ya, onu unutur. Yani onu baskılamayı başarır. Çok güçlü karakterler çıkarır. Çok erdemli insanlar da çıkar, çok başarılı sporcular da çıkar. Hayat Aralık ayında doğmuş insanlarla güzelleşir arkadaşlar. Bu insanların enerjisi, bu insanların yaklaşımı, bu insanların iletişimi insanlara şifa gibi gelir. Yani böyledir, pratiktir, uzun vadeli planlar yapar, kendini bir şeye adaması yüksektir. Dediğimiz gibi inatçıdır arkadaşlar. Bir şeyi bırakmaz. Başarısız oldun tekrar dene, başarısız oldun tekrar dene, başarısız oldun tekrar dene. Onu kimse durduramaz. Nefes aldığı sürece umut var demektir. Böyle insanlardır. Hayata sıkı sıkıya bağlı, pozitif, tamamen pozitif, her şeyin pozitif yanını düşünürler ya. Böyle harika insanlardır. Allah Aralık ayında doğan insanlarla iletişim kurmayı nasip etsin. Bazısı çok olumsuz. Hayalini anlatıyorsun, yapamazsın, edemezsin. Ya sessiz kal bari. Görüşürüz.